Az abi, bu parayla nerede geçineceksin ya? Yedi buçuk lira alıyoruz. on bin lira ev kiraları. O beş bin lirayla bu iş olmaz yani. En az on beş olmaz lazım ki on bin lira ev kirası vereceğim, beş bin liradan geçineceğim. En az on beş olması lazım yılbaşında. Ki dengesiz gidiyor. Hani as, şey, geçim şeyi asgari ücretten en azından beraber gitmesi lazım. O adam da geçiniyor, biz de geçiniyoruz.
Herkesin eşit olması gerekir. Ortalık çok pahalıya gidiyor. Ortalığın pahalı olması için ortalığı önce piyasayı bir önlememek gerekir. Fiyat konuları. Millet çok zor durumda. yedi buçuk milyona emekli geçinmez. Yılbaşında on yedi milyardan aşağı bir emekli geçinemez. Geçinecek vatandaş varsa buyursun gelsin. Ev kirası en kötü Karapınar'da on milyar ev kirası olmuş. Gerisi ne kalmış geriye? beş milyon kalmış. Kapıcı mı verecek, elektrik mi ödeyecek, kalorifer mi ödeyecek, geçimini mi sağlayacak, neyini sağlayacak? Aa, ondan sonra biz ne yapmamız gerekiyor? Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum. Ortalığın bir an evvel düzenmesi, fiyat konuların en güzel bir şekilde fiyat konularına ortamını çekmesi. Herkes tutturmuş bu yol marketi, manavı, giyimi. İnsanlar yani bir şey aradığını bulamıyor. Emekli olmuş, elli beş yaşına gelmiş ama istediği bir maaşı alamıyor. Neden? Bu emekli olan bir insanlarımıza yedi buçuk milyon yakışıyor mu? Yakışmıyor.
Emekli emeklidir yani e, ver- verilecekse herkese verilsin. Bir sefere mahsus. Yıl başında o zaman zam yıl başında yani bir sefere mahsus verilecek. Boya beş bin lira dağıtılım olacak. Vallahi bilmiyorum yani. Bence iyi değil. Ma- maaş maaştır. Yani bu e, şeyi verir gibi yani sadaka verir gibi. Yıl, yıl başında on dört on beş bin lira olmasını bekliyorum.
Vallahi emeklilere vereceğine önce bir piyasayı kontrol altına alsınlar. Ve hiç vermesinler daha iyi. Piyasa aldı başını gidiyor. beş bin lira bir iş görmüyor. İki torba aldım. iki milyon lira para verdim. Evet, geçinemiyor emekli. Emeklinin işi çok zor.
Bir şey beklemiyor.
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Ölümünü bekliyor.
Emekli ölümünü bekliyor.
Vermesini bekleriz yani bu hayat şartlarında. Kiralar on beş milyar iki artı birler biliyorsunuz. Bir emekli maaşı ne kadar? Peki bunun yakıtı var, ev masrafları var aylık. Nasıl olabilir? dört beş bekliyoruz.
En az üç dört artmasını lazım yani. Aldığımız o on bin lirayla hiçbir zaman geçinemiyoruz. Zaten on beş bin lirayı zaten Çıkması gerekiyor.
Kiralar yüksek olunca.
Çünkü hayat şartları o kadar zorlaştı ki bugün için e, emek
Evet. Bir de emekli olmayanları düşünelim yani, haksızlık etmemek gerekirse hayat şartlarında bu vatandaşın geçimini.
yirmi bin lira emekli almadığı için yirmi bin lira ev kirası nereden ödeyecek? on beş bin lirayı nereden ödeyecek?
Ya on beşi yirmiyi bir emekli zaten ne alıyor ki yani yetiştirsin mutfak masrafını?
Hayat şartları bu kadar zorlaştı ki almış olduğumuz pastırmanın kilosu bir milyon oldu. bir milyona pastırmayı kim yiyebilir? Bugün için zeytin, zeytin yerinde Edremit'te zeytin, Edremit'teki bir zeytin fabrikalarındaki zeytinyağları üç yüz lira oldu.
Yarım kilo bile alamaz bir emekli yani ona kalırsa masraflarına.
Bugün e, iki yüz lira, üç yüz lira olan bir kendi memleketinde yetişen bir zeytin yüz liradan yukarı giderse kimse alamaz da yiyemez de.
Allah herkese yardım etsin çünkü emekli gene bir şekilde
Bizler o kadar zor durumdayız ki elimizdeki almış olduğumuz
biraz da daha alt durumları düşünmek lazım beyefendi. Yani bugün bu şartlara göre emekli olmayan birinin de bir geçimini düşünün yani.
insanlar kendilerini değil de karşı taraftaki de insanları tüm düşünmeli. Kendisi nasıl geçin?
Yani daha çok mağdur olanları düşünmek lazım.
Zengin zaten zengin.